Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Red Ball 4'te birden mağaraların boss'unu falan yapıyoruz. Hoppala. Birinci seviyede hemen başlayalım. Burası çok kolay. Yes. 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 Round. Allah. Arkadaşlar, ikinci seviyede bug var. Onu hemen size onu göstereceğim. Allah. Neyse, bug'ı boş ver. Ama ödüm patladı. Oo, Allah. Şu yıldızı bir alalım. Hadi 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 hadi. Yeter be. Hoppala. Uhu. Allah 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 Allah. Şöyle bakalım. Bunlar çerez. Oh be, başardık şimdi açıldı. Evet. Şaka şaka. Bekleme yok. Bekleme yapma, bekleme yapma. Bekleme yok, bekleme yok. Bekleme yapma. Bekleme yapma. Bekleme, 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 bekleme yapacağım. Başardık diyeceğiz. Bir canım gitti ve iki canım kaldı. Aa, bir canım kaldı. Elendim. Şimdi tekne falan yapmayacağım. Yani bekleme falan yapmayacağım.
Alo. İyiyiz, oturuyoruz.
Hadi.
Uyuyor.
Tabii.
Efendim anne.
Tamam.
Vallahi bir şey yaptım yok.
Buraya da geçtik.
Sen ne yapıyorsun?
Altıncı.
Yok, uyuyor.
Hayır.
He, kalktı bir yemeğini yedi geri uyuyor.
Tamam. Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim.
Vallahi ben de akşam çıkarım gibi.
Bak böyle şu küçük noktalardan zıplaya zıplaya çıkabiliyorsunuz.
Vallahi sağ ol.
Ama bazen çıkamıyorsunuz arkadaşlar.
Bir oluyor mu?
Yanımda Masal da var. Merhaba Masal.
Evet, merhaba.
Huu, Allah! Kim oldu?
Arkadaşlar hem benim kanalıma hem de Ege'nin kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet. Benim kanalımın adı tabii ki de PUBG Mobile KGK.
He. Hı.
KGK ne?
KGK oldu işte. Gösterdim işte.
TCD yapsaydım keşke.
De
TCD. Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
T T C D. <gasps> Oha, bak ekrana bakmadım sonra.
Hadi görüşürüz.
Allah. Ne? Ay. Arkadaşlar bak buradan böyle çıkabiliyor musun? Buradan bak, bak şöyle zıplayarak çıkabiliyorsun baba.
Wow.
Arkadaşlar Masal da şimdi telefonla oynuyor. Red Ball'a girdi.
Ben de karanlık fabrikayı oynayacağım.
Arkadaşlar masaldaki sınırsız can, o kadar da para verdik yani.
200 lira verdik.
200. Masalda iPhone'dan oynuyor. Ama. Peki de.
Arkadaşlar benim topum da kırmızı.
Benimki de sarı. Arkadaşlar bak buradan böyle yapabilirsiniz isterseniz. Böyle çekici aşağıya indirmeden. Allah. Ah. Ya.
Ya ya.
Arkadaşlar bak. Buraya bakın arkadaşlar. Size bir şey diyeceğim.
Ya.
Sakın buraya koymayın. Çünkü buraya koyduğunuz zaman ölüyorsunuz. Bakın. Niye olmuyor? Bir dakika.
Ölünmüyormuş. Tamam. Bunu da öğrendik. Ben şimdi böyle yaparım. <laughs> Tabii şimdi buradan böyle yaparım. <laughs> Bug'ını buldum oyunun. Allah! Nasıl bir şey? Allah! Allah!
Yes, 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 yes.
Arkadaşlar demiştim videoya like atıp kanalımıza abone olun diye.
Ya dibimde patladı ama.
Ben onları falan öldürmeyeceğim. Boş ver. Oo, son anda. O düşürmedim. Alanıyor. Allah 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 Allah.
Yes. O sırada yes diye bağırmam.
Yes! Yes! Düşüyordum. Lan yanlış yere.
Ya ama ya.
Neyse.
Olmamış. Ya ama ya bu bölüm nasıl geçiliyor?
Başka bir yerde uyuyor musun? Nasıl?
Allah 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 Allah. Bir canım kaldı.
Size diyorum. Gidin başka bir yerde uyuyun.
Neyse arkadaşlar ben ne yapacağım? Hadi bakalım başka bir yere gidelim.
Hasan 5-10 dakika sonra telefonumu getir.
Tamam.
Arkadaşlar.
Ege yastığımı ver çadırdan.
Ben ne?
Çadırdan yastığımı ver.
Ya ben ya.
Ya Ege sen kendi yastığını mı ya?
Ya bana ne?
Ya Ege aa.
Tamam ver hadi.
Çünkü yastığı veriyorum. Zaten bir tek kişisin. Ya ver şunu.
Oh! Ne yapıyorsun?
Özür dilerim ya.
Şöyle çadırı.
Pofuduk yastık.
Allah.
Neyse arkadaşlar, bu kadar yeter ve görüşürüz.
Ya olmuyor.